Selam arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktık. Biraz alışveriş yapacağım. Yarın spora başlayacağım. Pilates'e. O yüzden kendime bir şeyler alacağım giymek için sporda. Spor ayakkabı falan da alacağım. Temiz spor ayakkabı giymemiz gerekiyormuş orada. O yüzden spor ayakkabı da alacağız. Bizim bir kapının önünde bir kedi var, böyle sokak kedisi. Sürekli dışarı çıktığımızda peşimizden falan geliyor. Çok tatlı. Tüyleri de o kadar yumuşak ki anlatamam. Çok güzel. Hey, Tontiş seni minnoş. Gel. <laughs> Bizimle beraber sokağın başına kadar geliyor hep böyle. <laughs> Bazen eşim işe giderken falan da onu böyle sokağın şu başına kadar, şu ilerideki başına kadar peşinden geliyormuş. Biz dışarı çıktığımızda da hep geliyor zaten öyle. Minnoş. Aşkım sen nereye geliyorsun? Gel. Gel gel gel. Gel. <laughs> Nasıl geliyor? Hayret gelmedi, orada bekliyor şu an. Neyse biz şimdi gidelim. Otobüse falan bineceğiz, yani minibüse falan bineceğiz. Ümraniye'ye geldik. Ümraniye'deyiz. Minibüse falan bir şeye binmedik. Yürüyerek geldik zaten. Yakın evimiz. Şu an böyle yürüyoruz birlikte. Mağazalara gireriz birazdan. Öyle bakınıyoruz şu anlık.
Yokluklardan adamlar şey diyor.
Ama çok rahat. Babamla acayip rahat.
Ay şu sporlar nerede? Heh, buralarda var. Güzel değil ki. Bu nasıl?
Güzel.
Şu ayakkabıları denedim. Ama bilmiyorum ya, pek de içime sinmedi.
Şimdi aşkım bağcıkları takıyor. Bunu deneyeceğim. Güzel duruyor ama bilmiyorum ayağımda nasıl duracak. Bu da böyle durdu. Sanki bu daha güzel ondan. Güzel duruyor. Şöyle çantalar var. Şu çanta güzelmiş aslında. Bunu alabilirim. Fiyatı da 20 lira. De facto'da ayakkabılar da 15 lira falan. Bayağı uygun yani. Şimdi spor için alışverişimi yaptım. Diyanar'dayız. Kalem alacak eşim. İş için lazım oluyor. Not falan alıyor. Ne kalem alacaksın aşk?
Şimdi bundan alacağım.
Ha?
Evet, pilot kalemmiş.
Pilot kalem mi?
Hı.
Ama sen tahta kalemlerine baktın. Ay kalemlerin güzelliğine bak ya, rengarenk. Her renk var.
Benim aradığım kalem yok ama.
Sen nasıl kalem almıştın ki?
Ucu ince.
Şunlar değil mi işte şunlar? Ama o renkli.
Değil yavrum, bu şey zaten. Aha.
<laughs> Elimi çizdi şu an. <laughs> Ya sevgililer günü için çok güzel şeyler gelmiş ya. Mesela magnet var. Bugün de aşık uyandım. Bugün de güzel geçecek belli ki. Şöyle var, iyi ki varsın, hayatımdasın. İyi ki sevmişim seni, birlikteyiz. Sen başıma gelen en güzel şeysin. Çok güzelmiş ya. Dolap magnetleri. Şunların güzelliğine bir bakın ya. Çok güzel değil mi? Çok güzel şeyler var. Mini mouse'lar da çok güzel. Tanesi 54 lira ama. Şöyle Superman falan. Aşkıma bakayım bu arada kalemini bulmuş mu acaba, merak ettim.
İnce. Şurada var bir
Bulamadınız mı?
O F'lerden.
Şunun. Tamam ama bunu bu şey kalem ya, pilot kalem ya. Pilot değil de bunun tükenmez olanları var böyle ince. Böyle ucu ince oluyor yine.
Hı.
03 mü dediniz lazım? 03.
3 kilo mu?
Mavi olması lazım.
Kıyamam. Şeye gösterin. Bana da onun kabağı diyen kadına gösterin. Şimdi D&R'dan çıktık. Biraz yürüyoruz. Biraz dolaşacağız. Ümraniye'deyiz şu an burası. Ümraniye Meydan. Hava aslında çok soğuk değil. Ama dün daha güzeldi. Dün güneş vardı. Öyle. Nereye gideceğiz aşkım?
Vatan bilgisayar.
Şimdi Vatan Bilgisayar'a gideceğiz. Bir şeyler bakacağız, bilmiyorum. Dolaşırız biraz. Şimdi Vatan Bilgisayar'a geldik. Öyle dolaşıyoruz biraz. Elektronik aletlere falan bakıyoruz. Bizim aldığımız televizyonun fiyatı hani 4,5 ay 5 aya yakın önce almıştık. Şu an hala fiyatı düşmemiş ya. Hala aynı fiyat yani. Şu televizyon hala 2600 lira. Gerçekten her şey o kadar zamlı ki fiyatları düşmüyor yani. Bilgisayar klavyeleri falan var. Buradan modem almıştık. Modem aldık. Bizde port yoktu.
Benim kasa
Modemi kullanamamıştık.
Kaç para bak?
Ne kadar?
1000 lira. Benim kasa.
Sen ne kadar almıştın?
Ben zamanında 700 lira almıştım. Pahalanmış.
Port olmadığı için biz de böyle taşınabilir bir modem aldık. Onun da interneti sınırlı yani 20 GB falan. Şimdi o portu aldığımız taşınabilir internet kullanmak istemiyoruz. Port açılmış. Onu aldığımız için sözleşme yapmıştık. Şimdi onu kapatmak için 290 lira istiyorlar.
Ne? Ne? Neye?
Modemimizi kapatmak için.
Yani ne kadar mantıklı olur kapatmak bilmiyorum ama şimdi de internet o yüzden az. 20 GB evdeki internet. Bu kadar kolay portun açılacağını bilseydik zaten hiç almazdık bile. Daha 9 ay var bir de sözleşmemiz 12 aydı. Şu an 9 ay var. Aa, benim tost makinemden. Ne kadar açmış şu an o? 300. <laughs> Ben daha ucuz almıştım ama. Şimdi eve geldik. <clears throat> Size aldıklarımı göstermek istiyorum. Şu videoda denediğim ayakkabıyı aldım. Bu ayakkabıları 40 liraya aldım. Bunların bağcıkları şu anda <laughs> şu ışık <laughs> yüzünden burada turuncu gözüküyor. Aslında pembe, böyle güzel bir pembe hatta. Burada gözükmüyor yani turuncu gibi duruyor. Bunları aldım ayakkabı olarak. Daha sonra De Facto'dan şu çantayı aldım. Bunun fiyatı da 20 liraydı. Şöyle iki tane gözü var. Bu şekildeydi bu da. Bunu da De Facto'dan aldım sanırsam. Evet, De Facto'dan aldım. Bu da normal düz bir tight. Düz siyah. Bu şekilde bir tight. Bunu aldım. Bunun fiyatı 13 lira. Taksitli fiyatı da 14,5 liraymış. Daha sonra şu taytı aldım. Bu taytı da Lc Waikiki'den aldım. LC'den aldım. Bu tarafında da böyle iki tarafında da şerit halinde yazılar var. <clears throat> Bir de şu tişörtü aldım. Bu tişörtte böyle bol, yani böyle çok ince bir kumaşı var. Çok rahat görünüyordu. İkisini aldım. Hem de renkleri birbirine güzel uyuyor. Güzel durdu. Bunun fiyatına bakayım. Bunun fiyatı da 20 liraymış. Taksitli fiyatı 22 lira. Bir de De Facto'dan şu tokaları aldım. Yani renkleri çok hoşuma gitti. Çok tatlı renkleri. Bir de bunları aldım. Alışverişim de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.